Fuat'ım kulaklarına hiç hak etmediği cümlelerle çıkıp gitti bu kapıdan. Varsa telafisi söyle. Mezarından kaldırıp ben ona sarılabildim mi? Ha? Affet beni torunum diyebildim mi? Bir tatlı söz fısıldayabilseydim kulaklarına. Sen de duymayacaksın benden bundan sonra tek bir laf. Üzerine düşeni yapıp o kızı unutana kadar en kısa sürede evlenip o kızı hayatından çıkarana kadar sen de duymayacaksın tek kelime benden.
Ağam, gel otur biraz şöyle. Ben ilaçlarını getireyim.
Benim gücüm yetmiyor o oranlara. Bu kızın peşinden biri koşucuysa artık top sizde. Benim gücüm yetmiyor diyeyim ha, yetmiyor ya.
Tamam Kazım amca, sen bir sakin ol. O iş bizde.
Hele bir soluk al ya. Bir nefes al. Bak rengin renk değil senin ha.
Yok ha, yok yok yok. Ben burada daralayım. Ben gideyim izninle, gideyim ha.
Kazım. Müşteri sen. Kızların bana emanettir. Büyüğü evladımsa küçüğü de ayrı bir evladımdır. Biz bir gözümüzü diğerinden ayırmayız ha. Bir de Hatice Hanım'a selamlarımızı, saygılarımızı ilet. İnşallah en kısa zamanda onu da buraya görmek isteriz.
Baba, baba dur. Baba dur ne olur baba. Baba, baba yalvarırım. Baba, baba ben senin kızınım. Kazım Ağa'nın kızıyım ben baba. Yalvarırım baba ne olur baba beni burada bırakma ne olur baba. Baba Allah'ını seversen beni burada bırakma baba, yalvarırım bırakma. Baba ben de seninle beraber geleyim ne olur, yanına geleyim baba ne olur beni bırakma. Bırakma baba ne olur. Bırakma, bırakma. Baba ne olur. Baba, baba ne olur baba gitme baba. Baba gitme baba.
Selametle kızım, selametle.
Erkeklik kural bir. Cesur olacaksın. Öyle kimsenin arkasından iş çevirmeyeceksin.
Eğer ki söylemek istediğin bir şey varsa onu gelip erkek gibi karşındakinin yüzüne söyleyeceksin. Okey? Erkeklik kural 2. Allah'tan başka kimseden korkmayacaksın. Eğer bir yediysen yediğin o arkasında durmayı bileceksin. Ne belindekine ne arkandakine güveneceksin. Sadece buraya güveneceksin. Erkeklik kural 3. Bak bu çok önemli. Bu çok önemli, bunu not al. Lazım olur sana. Kimsenin karısına, kızına göz dikmeyeceksin. Ha diyelim ki diktin. Diyelim öyle bir şey yaptın. O zaman bu belindekini alıp kafana sıkacaksın. Okey. Okey. Bunlar senin bugünkü derslerin. İyi çalış. Eğer hala anlamamış olursan ben bir sonraki buluşmada üstünden tekrar geçeceğim. Tamam?
Allah'tan çocuk nikahtan caymadı ya. Ama sana bir şey söyleyeyim. Bu Tarık manyak. Psikopat. Bak, senin iyiliğin için, o Ferit'in kalan ömrünün sağlığı için seni Antep'e göndereceğim. Yarın Hala Hanım'la beraber Antep'e gideceğin. Bilesin.
Ne?
Olmaz Kazım. Bugünden yarına nasıl hazırlanacak?
Hala Hanım, bak, beni iyi dinle. Eğer bu kızla sen gitmeyip de burada kalırsan, bundan sonra oluculardan ne kula ne de Allah'a bir hesap veremem ha. Haberin ola. Seyran, Seyran. Benim gözlerime iyi bak. Kız eğer bu evden gene kaçmayı denersen, hele ki o Feride gidip her şeyi haber edersen, seni kendi ellerimle öldürürüm. Sonra da kendime kıyarım, bilesin.
Şimdi git toparlan, Antep'e gideceğim. Sana bundan sonra İstanbul, İstanbul yok. Bir daha göremeyeceksin. Yasak.
Ne olur yarın gel benimle gidelim buradan. Lütfen.
Nasıl olacak peki?
Seyran biz beraber olmadıktan sonra olmaz. Biz beraber uyuyup uyanmadıktan sonra olmaz. Yapamıyorum. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sen varsan, sen benim yanımdaysan ben bir şeyleri çözebiliyorum. Sen varsan ben iyiyim. Sen yoksan hiçbir şey yolunda değil benim için.
Ferit, bu kadar şey üst üste gelmişken biz ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Nereye gideceğiz?
O ne demek ya Seyran? Sen demedin mi ya? Gerekirse çadırda da yaşarım seninle, orada da yaşarım, burada da yaşarım. Kafama estiği her yerde yaşarım demedin mi? Dedin. Bana güveneceksin. Bana. Ben her şeyi yapacağım. Tamam mı? Sen koşulsuz, şartsız bana güven. Hiçbir şey sorma. Ben de.
Tamam. Nereye istersen. Nasıl istersen.
Söz mü?
Söz.
Hiçbir şey sormak yok ama. <laughs> Yarın gün doğmadan, kimsecikler uyanmadan havaalanına geleceksin.
Havaalanına mı? Şaka mı yapıyorsun Ferit?
No. Ciddiyim.
Ferit, sabahın köründe ben havaalanına nasıl geleyim?
Dedim ya, her şey bende. Ben halledeceğim. Bak yarın, şurayı görüyor musun? Yarın tam orada seni taksi bekleyecek. Ona böyle pıtı pıtı geleceksin, bineceksin, havaalanına geleceksin. Tamam mı? Bu kadar.
Ferit sen hakikaten... Ben onu çok seviyorum. Orhan baba.
Biliyorum. İnan, yemin ederim biliyorum. Ve seni anlıyorum. Ferit de seni çok seviyor. Ama kısmet böyleymiş. Ben de Fuat'ımı çok seviyordum Seyran. Çok seviyordum. Daha yapacağımız bir sürü şey vardı. Hayallerimiz vardı baba oğul. Ama yok işte. Ne kadar istesem de yok. Ve aynı şey Ferit'e de olsun istemiyorum.
Biliyorum onu çok seviyorsun. Onun için, ona olan sevgin için ondan vazgeçmelisin. Yalvarıyorum sana. Ne olursun. Bak Seyran, bu kararınla birçok insanın hayatı kurtulacak. Seyran, bu insanlar bizim gibi değil. Hiç acımaları yok. Ferit'in buraya geldiğimden haberi yok. Karar senin. Eğer bu söylediklerimin üstüne cevabın hayır olacaksa git. Havaalanında bekliyor seni. Karar senin.
Ömrümün sonuna kadar senden başka kimseye seni seviyorum demeyeceğimi yemin ediyorum. Ben bu hayatta sadece senin oldum. Ve ömrümün sonuna kadar da sadece senin olacağım. Seni seveceğim. Sen de beni bu kadar çok seviyorsan, benim için, ailen için, başka kimse bizim yüzümüzden zarar görmesin. Seni ölene kadar seveceğimi unutma.